Bak şurada bir kapı mı
Geliyor.
Mehmet uçak olmaz o kadar ya.
var?
Sen de ne yaptın?
Rotayı takip et.
Yok uçak değil ya, çok yakınlar.
Yok, kıza öyle söylüyorum.
Değil değil uçak.
Kıza öyle söylüyorum, kıza.
Abi bizi de çek de biz de şey çıkalım <laughs>
Neyin nesi ya?
Uzaylılar var.
haberlere.
Şu hareket edenler de ne baba?
Ne ne?
Bilmiyorum babacığım, biz de anlam veremedik.
Harbiden.
Sesleri geliyor mu buradan?
Abi İlk defa geliyorum.
yedi sekiz oldu. Ses geliyor mu oradan? dokuz. dokuz oldu.
Az önce de bayağı
Bu nedir lan abi? Akgün sen de çek lan.
Abi dönüyorlar olduğunda ya. Dönüyorlar.
Oğlum.
Ya şu bayrakların uçurduğu
Meşhur.
devamı geliyor.
neydi? Serkan?
Siyah mı?
Heh.
Siyah olabilir mi?
Çeker lan çeker.
Mehmet bu çok yakın birbirlerine gidiyorlar.
Şey, hmm,
Mehmet ne işi var o dokuz on
Harbi
Bak şu
tanesi ya?
çekmiyor ha.
konvoyu bozuyor bak bak bak
Şuna bak, şuna şuna.
makinenin üstündeki dolapta herhalde kızım.
şu var şu. Mesafeyi korumuyor.
Evet.
Çok güzel.
Evet. Kaptana dönün de çıksın dedi.
Düğün konvoyu.
Değil mi?
Düğün konvoyu mu lan acaba?
Tövbe tövbe. Ay.
Aa bak benimki
Ay,
Baba onlar
çekiyor, dur.
ay bizim uçak.
gittikçe gittikçe daha da çoğalıyorlar.
Varsa bir uzman düğün yaptıysa yani.
Zoomlatabiliyorsun sen şeyini ya. Mehmet Yiğit.
Elin adam yaptı.
Ben bakıyorum şu an.
Aha. Tamam ben çekiyorum.
Tarihte çekiyorlar.
Gibi de ama değil mi uzaktan?
Güzel mi?
Şu yıldızın çevresinde dönüyorlar zaten. Ne varsa orada.
Korktun mu? Ben korktum. Nerede?
Hangi yıldız?
Şunlardan.
Tam
Ha aynen aynen.
Kaç, oğlum bunlar kaç tane lan?
tepelerinde bir yıldız var.
iki, dört, altı.
Uzaylı.
Herhalde kralları o.
Ama bu kadar yavaş gidemez ki.
Abi bu nedir ya? Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum ya. O kadar da yüksekti ki hani size
Bilmem ne onlar. Uya, uya, uya.
Yüksekte bayağı da yalnız ha.
Mesafeleri bile aynı ya.
Ah işte bu ya, bu ya. Bunu
Şeyi.
O onlar uçan yıldız değil mi?
bekliyorum ben senden.
Bak bak
Ha, ha, tokaların
Bilmiyorum.
ortadakinin ışığına bak nasıl bir parlıyor.
nerede?
Çok kadar uçak gidiyor.
Evet.
Evet. Onlar
Bak o ortadakinin ışığı daha büyük.
Bak sanki böyle bir U F O aracı, araç böyle dönüyor işte
Güzel oldu.
Bence görünmezlik şey de olabilir.
etrafında.
Sanki sadece lambaları dönüyor. Ortada da bir ışık var ama. Kalıcı bir ışık.
Aa, evet ortadaki.
Yo böyle orta, o tepe, U F O'nun tepesindeki
Ortada yani.
Uzay.
o U F O da dönüyor böyle ufaktan.
Defne uzaylılar geliyor.
Hani fuarlarda olur ya bu şey, e, balerin olur ya
Gördün mü?
Heh,
böyle.
Bak bak hareket.
heh, o işte balerin eteği.
O misal aynen. Balerin etekleri etekleri değil mi o?
Abi bu ne iş gerçekten ya?
Fırfırlı.
Bitmedi daha, sonu gelmedi bu sefer.
Bu neymiş ya?
Az önce bir
Dönüyorlar oldukları yer.
Dur çağırayım bizimkileri.